Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraber Eda Hanım tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, özel bir sigorta şirketinde sigortacıyım. Risk kabulü yapıyorum.
Ha, Ebru Hanım'la aynı sigorta şirketi.
Evet. Evet, aynı şirkette çalışıyoruz kendisiyle.
Ha, çok güzel. Oradan mı tanışıyorsunuz?
Oradan da arkadaşız.
Ha, beraber mi başladınız şeye?
Evet, yaklaşık. Yok, ben o, yani on yıl önce başladığım sigorta şirketinde beraber çalıştık. Bu ikinci beraber çalıştığımız şirket. Böyle şansa birbirimizi takiben aynen denk geldi diyebiliriz.
Ha, denk geliyor. Ne kadardır aynı ekiptesiniz peki şeyde, doğaçlama tiyatroda?
Doğaçlama tiyatroda ben onlarla birebir sahneye çıkmıyorum. Sadece onlara bir destek, arka ekipten bir destek olarak yanlarında yer alıyorum.
Ha, ne yapıyorsunuz mesela destek olarak?
Ee, seyirci desteği oluyor. <laughs>
<laughs> Seyirci olarak gidiyorsunuz yani.
Seyirci olarak diyorum ama her konularında, bütün yarışmalarında, tüm konularında yanlarındayım her zaman.
Ee, ama doğaçlama tiyatroya ilginiz var mı peki?
İlgim var, evet, birkaç kere Fatih'in hatta bu şekilde kurslarına da katıldım.
Ha.
İnanılmaz heyecanlı bir şey ve e, yetenek isteyen bir, kabiliyet isteyen bir alan.
Hı.
E, takdir ediyorum o anlamda onları.
Siz çok sizde olduğunu düşünmediniz.
E, evet, ben de olduğunu düşün. Ben biraz müzikle ilgileniyorum. O tarafa biraz yatkınlığım var.
Ha. Ne gibi?
E, şarkı söylüyorum, enstrüman çalıyorum.
Ya ne çalıyorsunuz?
E, e, şu anda piyanoya merak saldım ama bağlama çalıyorum. Git, evet, gitar da, yani elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum bu şekilde.
Falan. Ay, piyanoyu da çok kolay halledersiniz büyük ihtimalle. Çok güzel. Harika. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Genel olarak iyi ama iddialı değilim kesinlikle.
Hı, evet, onu, evet söylediniz zaten.
Bunu başta da söylemiştim. <laughs> Unutmayalım.
<laughs> Evet evet. Yo, benim aklımda.
<laughs> Aynen.
Zaten aklımda.
Evet.
İddialı bir kişi vardı. O da zaten gördüğüm kadarıyla artık iddialı değil.
O da evet. Evet.
Ee, peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Evet, eşime ve oğluma. Oğlum, on bir yaşında bir oğlum var.
Ay, Allah bağışlasın.
Evet, ona çok selamlarımı.
Adı ne?
Metin Doruk.
Metin Doruk.
Evet.
Metin Doruk e, başta olmak üzere adı geçen herkese diyeceğim. Yine iki kişinin adı geçti.
Evet. <laughs>
Ve <laughs> Eda Hanım'ın eşine çok selam söylüyoruz biz de.
Evet.
Peki şimdi on dokuz harfimiz var kullanabileceğimiz, yedi bin dokuz yüz puanı geçeceğiz. Aslında gördüğünüz yani çok yaklaştık ama patlayınca da gerisi geldi.
Hı hı. Evet.
Yani Tuğra Bey'le biraz önden patlayınca geri kalan hep patladı.
Evet.
Ebru Hanım'la da son soruda patladık.
Umarım benzer işler olmaz diyelim.
Umarım.
Evet.
Ben hallederiz gibi geliyor.
İnşallah.
Başlayalım mı?
Tabii.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir yerin kenarı, periferi.
Uç, ucu, harf alayım.
Değil. Aldık. I.
Kıyı.
Buyurun.
Kıyı.
Kıyıya doğru cevap. Efendim dört harfli yine istediğimiz cevap Fransızca kökenli bir kelime. Bakalım.
Birçok Avrupa ülkesinde giyilen tahta ayakkabı. Aslında çoğunlukla Hollanda'da galiba giyiliyor bu.
Hmm. Ee, harf alayım.
Kullanılıyor. Bu giyildiğinden emin değilim de. Bir sandalet çeşidi olarak da bizde de aldık.
Harf alayım.
O.
Su, s, s.
Yok. Ha? Aa.
Harf alayım.
Aldık. Lazım oldu.
Evet. Subo.
Yok.
Sıbo.
Daha baştan.
Ee, sabo.
Sabo doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Gastronomiden geliyor. Arapça köken. Sizin aranız nasıl gastronomi?
İşte anneyim, evde yemek yapıyorum.
Zaten.
Evet, bu, bu kadar.
Ee, bakalım biz ne sorduk gastronomiyle ilgili görelim. Şekli beyine benzeyen, sert kabuklu, yağlı ve nişastalı bir yemiş.
Ceviz.
Ceviz doğru cevap. Beş harfliğini istediğimiz cevap Farsça kökenli tek kelime görelim. Kaz, ördek, martı gibi hayvanların parmaklarını birbirine bitiştiren zar.
Ee, harf alayım.
Aldık. Ee, aslında basit düşünün. Ee, ördek en temizi.
Evet.
Böyle parmaklarını...
Evet, araları.
Heh, ne denir ona?
Evet, dilimin ucunda. Hmm.
Hmm. E şöyle evlerde de kullanırız.
Perde.
Perde doğru cevap. Efendim altı harflerdeyiz artık. Arapça kökenli tek kelime görelim. Hukuk ve adalet işlerinin görüldüğü resmi bina.
Şey, mahkeme,
Hı hı. Yok. O binayı soruyorum.
bina, şey, adliye. Adliye.
Adliye doğru cevap. Altı harfli efendim istediğimiz bir diğer cevaptı. Fransızca kökenliymiş bu. Bakalım. Bir başarıyı veya durumu ödüllendirmek amacıyla verilen türlü biçimlerde levha.
Hmm. Ödül, plaket. Plaket.
Plaket doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Görelim. Bir olayın olabilirliği dahilindeki nihai fırsat anlamına gelen bir tabir
Hmm, ihtimal, yok, fırsat.
gibi bir şey.
Hmm, harf alayım.
Aldık. Bir olayın olabilirliği dahilindeki nihai fırsat. Şey güzel yerden geldi.
Harf alayım.
S.
Sus.
U.
Ee, bir olayın o bir...
U.
Harf alayım, bir tane daha alayım.
Aldık bir tane daha.
Hı.
Bir olayın olabilirliği dahilindeki nihai fırsat. Ko,
Nihai fırsat diyor ya. Nihai yani ha.
son, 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 son,
Ha. Fırsat.
son şans.
Son şans doğru cevap. Efendim iki bin dokuz yüz puandayız. Yarışmanın tam ortası şu an. sekiz harf kullandık. on bir harfimiz daha var ihtiyacımız olursa kullanabileceğimiz. iki dakika on iki saniyede süremiz var. Hiç fena durumda değiliz.
Umarım yenilirim. <laughs>
Neden? <laughs> Neden?
Fatih'i geçemem. <laughs> Bir öyle anlaştık İbrahim. Biz öyle konuştuk.
Öyle mi anlaştınız?
<laughs> Espri yapıyorum.
Neden? <laughs> Hay Allah. Şimdi siz geçemezsiniz Fatih Bey. Ben arıza çıkaracağım. <laughs>
<laughs> Elimden geldiğini yapacağım.
Tamam, göreceğiz. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Görelim. Birini temize çıkarmak.
Mak, mak. Ee, ay, a, ay, ay.
Hayır, yok, güzel geliyor da.
Evet, evet. Harf alayım.
Aldık bir tane. Heh.
Aklamak, aklamak.
Aklamak doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Görelim. Yeryüzünün üzerine mavi bir yarım küre gibi kapanan boşluk.
Ş- bulut, şey, e, atmosfer.
Değil, yok. Hayır.
Yeryüzümüzde mavi yarımküre, e, harf alayım.
İki kelime aldık.
İki kelime.
Hı hı.
Gök, yok, hayır.
Evet. K güzel yerden geldi.
Harf alayım bir tane daha.
Aldık bir tane daha.
Bul.
Demin, evet devam edin.
Gök. Gök kuble. Gök kuble.
Yok.
Gök, gök.
Heh.
Durdurayım. Ee, gök. Başı gök. Onu bulduk. <laughs>
Gökyüzünü düşündüğünüz zaman şekil olarak neye benziyor?
Tamam.
Böyle yarım küre.
Yuvarlak. Küre.
Hı hı.
Ee, gök. Çok bildiğim bir şey.
Evet.
Bulamadım. Gök kuble değil.
Camilerde de vardı.
Kubbe.
Sadece kubbe deyince olmuyor işte. Evet. Gök kubbe olacaktı. Ve dediği gibi de oldu sevgili izleyenler.
Evet.
Eda Hanım kaybedeceğim dedi, kaybetti.
Nazar değdirdim.
<laughs> İnanılmaz. sekiz harflerle devam ediyoruz. Mastarla bitiyor. Görelim bakalım. İki kişi için ilk kez bir araya gelip birbirlerini bilir duruma gelmek anlamına gelen sözcük.
İlk kez bir araya gelip birbirlerini bilir duruma gelmek.
Evet. Hı.
Tanışmak.
Hı.
Tanışma. Tanışma. Tanışmak.
Tanışmak doğru cevap.
Dokuz harflerdeyiz. İki kelime istiyoruz yine cevap olarak. Görelim. Bir kuruluş veya derneğe kişiliğiyle şeref vereceği düşünülerek seçilen kimse.
Ee, şey.
Yok.
Başkan değil, o şey.
Yok. Şeref
Ş- e, harf alayım.
aldık. Ü. Güzel yerden geldi Ü.
Harf alayım.
Aldık. N.
Onur, onur, onursal.
Hı. Yok.
Hmm,
Sallık bir şey yok zaten orada. Ü. Ha.
evet evet, onur,
Evet.
başı onur, onur, onur üyesi.
Evet. Derneğin nesi olur? Onur üyesi doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz hala. Mastarla biten bir mecaz anlam soruyoruz. Tek kelime bakalım. Gerçek anlamından saptırmak ve yanlışa ve kötü duruma götürmek anlamına gelen bir söz.
Hmm, kötü durumu anlamak, ee, şaşırtmak, şaşırt, har, saptırmak, tamam.
Yok. Olayları gibi bir şey.
Ee, sap, harf alayım.
Aldık bir tane. Ç.
Ç, ç, çelimlem, e,
Durdurun artık. Evet. Olayları
çel, şey yapmak, hmm,
yok. Eda Hanım iki kere iki.
çarp, çarp, çarpış, çarpıştır, <laughs> çarpıtmak.
Hı. Çarpıtmak doğru cevap. on harflere geçtik. üç saniyemiz var. Hızlı hareket etmemiz gerekiyor.
Tamam.
Bir spor terimi soruyoruz. İki kelime. Gelsin bakalım.
Harf alayım.
Bedensel çalışmalara ara verildiğinde ellerin arkada dik olarak birleştirildiği temel bekleme pozisyonu.
Ellerin arkada dik olarak birleştirildi.
Hı.
Temel bek hazır, hazır durmak.
Diğeri. Yok.
Ee, hazır, hazıra değil, tamam.
Yok.
Diğeri.
Onun diğeri. Öncesi.
Rahat durmak.
Ha.
Rahat, rahat durma.
İsim yapın onu. Yok.
Rahat duran.
Yok.
Rahat durmak.
Yok.
Rahat duruş.
Rahat duruş doğru cevap. Efendim son soru tek kelime mastarla bitiyor. Yine on harfli. Görelim.
Harf alayım.
İtip kalkmak, azarlamak ve dövmek anlamlarına gelen bir söz.
Hırpalamak.
Hırpalamak doğru cevap. Hırpalamak doğru cevabıyla yedi bin puan aldınız. Eda Hanım orada patlamayaydınız. Ee, şu an zaten büyük geçiyordunuz hem de.
Fatih'i geçiyordum. En azından beş bin hedefimi geçtim İbrahim Bey.
Onu geçtim diyemeyiz ona. Onu paramparça ettiniz o hedefi e, Eda Hanım. E, ayaklarınıza sağlık. Vallahi harika yarıştınız aslında.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Belki yine karşılaşırız.
Çok teşekkürler. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Hanımlar beyler Eda Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve son yarışmacımız geliyor.